Sistem sayımı en kolay yapabileceğimiz yerlere yerleştirdiğimiz cihazları kullanmak vasıtasıyla oluyor. Bu cihazlar genelde parmak izli oluyor. Bu parmak izi olmasının sebebi de taklit edilememesi ve kişiye özel olarak çalışması. Klasik sistemlerde sayımı yapan kişi Ahmet'i, Mehmet'i gözle görecek, bir yere bir imza atmasını sağlayacak. Eğer gözle görmeyi ihmal ederse, o imzayı atan kişi başkasının yerine imza atarsa bu da suistimallere açık bir boşluk doğuracak. Ama parmak izi ile sistem çalıştığından kimse kimsenin yerine bu görevi yerine getiremiyor ve gidiyor. Herkes kendisi belirlenen saatte parmağını basmak suretiyle fiziki olarak orada bulunduğunu, herhangi bir şekilde başına bir şey gelmediğini, sağ salim annesinin babasının güvenli bir şekilde orada olduğundan emin olacağı bir ortamda olduğunu bildirmiş oluyor.